Sexy motherfuckers.
Get ugly.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Furkan. Bugün sizlerle dünyanın en zor oyununu oynuyoruz. Daha fazla istiyorsan şuradan video beğenmeyi unutmayın. Birazcık sonra karakter kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Ee, başlamadan önce bir duyuru yapmam lazım. Ee, şu an bakıyorum da yorum gelmiyor e, videolarıma. Onlar lütfen yorum filan atın. Evet, başlayalım. Oyna diyoruz. Çok önemli, başlamadan başlayalım. Hadi başlayalım. Şimdi evet. Sakin olup şunu bitirmem lazım direkt. Bismillah. Evet. Ya oğlum <laughs> oğlum on ölüm oldu, daha geçemedim ya. Bunun bir taktikleri vardı, unuttum ya. Ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bir kere daha çekmiştim de fail olmuştu. Orada yapmıştım, bayağı geçmiştim de burada niye geçemiyorum? Unuttum abi galiba ya. Oğlum ne oluyor lan? Hadi bismillah. Hay babaanneni be. Hadi. Hadi yavrum hadi. Hadi. Aha tamam tamam yapacağım şimdi. Hadi. Allah'ım bak geçtim, bakmadan geçtim. Oha. Bir dakika. Ha tam bunun taktiğini biliyorum. Evet. Hava. Şöyle şöyle bir tane, evet. Ama buradan sonrasını ne yapacağım? Hadi be. Aşağıdan geçeceğim bir kere de. Bakalım aşağıda yapabiliyor muyuz? Hadi. Abi. Evet. Yukarıdan daha iyi bence. Alışmışım oradan görmek görmeyi. Hadi yavrum. Hadi. Haydi. Ya geçeceğim diyorum. Geç, geçmeden bırakmayacağım. Arkadan bildirim sesleri geliyor. Lan. Lan. Dur geçiyorum.
Oley. Oley. Şimdi burada yapacağımız şey en köşede durup gireceğiz galiba, ben öyle biliyorum. İnşallah da oğlum dur lan, gözlerim gitti. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Şimdi yine buradan şu şekil yapacağız. Ama yapamayacağız tabii ki de. Biz yapamayacağız. Ya ne oluyor ya? Hadi. Hadi hadi hadi. Yes, aldım. Şimdi bunu bir daha geri koyması var. Hadi yavrum, hadi. Yes, bu bayağı kolaydı diyor ama burada ben <laughs> teller aktı. Hadi şimdi. Evet, bunu nasıl yapacağız ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Ee, dörtteyiz ve kırk üç kere öldük. Bu dünya rekoru bence. En çok ölen adamım ben. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama acayip bir şekilde. Ha buldum, tamam tamam. Tamam. Şöyle galiba, dur bir dakika. Şu an kendim mantık yürüttüm. Videodan da gördüm de şimdi videoyu hatırlamıyorum hiç. Şöyle mi acaba? Şuraya gire... Ha vuruyor. Ha tamam tamam. Bir dakika. Şöyle. Galiba şuraya vuramıyor, dur. Yapamıyorum ki. Şuraya geçeceğim de geçemiyorum. Şimdi ha. Ha tamam, vuruyormuş. Hiçbir türlü yapamıyoruz burayı. Allah, yaptım lan. Yaptım. Ha buldum, şöyle yapacağız. Hay senin gibi Facebook'un da Allah'ım sabahtan beri bildirim geliyor. Bakacağım oyun daveti. Hadi. Neyse, bitmiyor artık. Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik. Daha fazla ise başlamayı beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da beni sevindirirsiniz. Paylaşırsanız daha güzel olur. Farklı oyunlarda görüşmek üzere. Başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.